Sağdan sağdan geliyorlar. Bir kez daha köşe vuruşu kullanılacak. Jordi Alba. İlkay Gündoğan. Şimdi bir orta. Şık pas. Teke tek kaldı. Kaleye baktı. Bir şut. Çok yukarıdan dışarı gitti.
Savunma film izler gibi izledi onu ama son vuruşu da gol olsaydı of.
Gol pozisyonu. Karşı atak başlıyor. Etkili bir pas. Boşluğu iyi gördü. Gol pozisyonu. Şut. Savunmayı geçemedi. İlkay Gündoğan. Jordi Alba. Gol pozisyonu. Kaptırdı topu. Umtiti öne doğru gönderdi.
Gol pozisyonu. Kaleye. Kısa oynadı. Jordi Alba yaptı ortayı. Real Madrid tekrar yükleniyor gol için. Kaptırdı topu. Şimdi bir orta. Sol kanattan atak gelişiyor. Hiç riske girmedi ve uzaklaştırdı. İlkay Gündoğan. Şimdi de kanattan atak devam ediyor. Hızlı çıkıyorlar. Güzel pas. Gol pozisyonu. Şut. Şimdilik tehlikeyi geri püskürttüler. Kenar çizgisine doğru oynadı. Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa. Uzun bir top. Alaba tehlikeyi uzaklaştırdı. Carvajal. Carvajal. Uzun bir pas. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Şimdi bir orta.
Bir şut. Çok güzel bir şut ve aynı güzellikte bir kurtarışla karşılık veriyor file bekçisi. Ama kaleci başarılı. Nefis şutu kaleciden geçmiyor.
Yani denemesi iyi tabi ama pas verse belki daha etkili bir atak olabilirdi.
Bir şut. Pozisyon üretme konusunda biraz sıkıntılı görünüyor şu dakikalarda. Courtois. Şimdi verdi pası. İlkay Gündoğan. Jordi Alba. Sol kanattan atak gelişiyor. Köşe vuruşu. Araya girdi, kaptı topu. Yerinde bir müdahale son anda.